Biraz daha arkaya geç.
Normal hocalarla ve Çinli hocalarla.
Normal hocalarla ve Çin.
İlk başta normal hocalarla.
Dur biraz arkada dur, yüzüm falan görünmüyor.
Diğer hareket nerede? Neydi diğer hareket?
Ee, şöyle bir şeydi. Şöyle bir şeydi.
Şöyle gibisinden bir şey miydi?
Şöyle gibi bir şey, evet.
Hoca.
Şöyle bir şeydi.
Ne hocayı sen yap.
Hoca, hoca. Sessiz olun. Ne fısıldaştığınızı sormayacağım. Antrenman sonunda sizinle görüşeceğim.
Tamam.
Şimdilik not alıyorum.
Tamam. Şimdi Çinli hocalar varken.
Şimdi hocalar kapıyı açmıştır. Juniho.
Başlayacağım.
Okey.
Dur dur dur, dur, yanlış söyledim, yanlış söyledim.
The.
Lavşi hadi.
No,
<laughs> Evet evet evet. Lavşi demişim ya.
Okey. Şişe.
Şişi. La, lavşi, lavşi şercenden sonra şişi lavşi deniyor.
Okey, Yito.
Bu son, bu son sonunda deniyor bu arada.
Bu arada bu bu konu bu videonun konusu değil ki.
İlkinde de e, ya, yani spora başlamadan, başlamadan ön, önce lavşi ha deyip böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra ha, ilk başta ısınma hareketlerinden başlıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bitişinde de yine aynısı ama bu sefer lavşi sercan diyorsun. Ondan sonra şişi lavşi.
Dur. Şiş lavşi.
Ama üç kere. Üç kere alkışlıyorsunuz.
Şiş lavşi.
Şişi lavşi.
Kadar.
Bak üç kere.
Hızlı da söylemeniz, söylemeniz lazım. Şiş lavşi.
Bu kadar.
Dur dur. O sırada, o sırada normal hocalar.